Aleyküm. Geçmiş başımdaki olayları anlatacağım. Hepsi gerçek. Ne yalan var ne hılaf vardır. Bundan geçen sene asker arkadaşım Kızıltepeliymiş. Dedi çabuk gel, benim babam ölüm döşeğindedir. Ne yalan var ne hılaf var. Hayatta bende yalan olmaz.
Aynı zamanda hayatta yalan.
Neyse sonra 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 Kızıltepe'nin bir köyüne getir. Şimamuk. Şey var, köyü var Şimamuk. Ulan Şimamuk, Şimamuk, Şimamuk. Az kaldık Şimamuk oluyorduk. Sonra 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 girdim bir tarlanın içine. Arkadaş havaya bakmamla bir baktım armut ağaçları. Böyle karpuz kadar. Neyse gittim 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 gittim. Bir baktım arkadaşım, asker arkadaşım. Tertip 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 tertip. Hemen yanaştım. O ağladı, ben ağladım. O ağladı sanki annemiz ölmüş. Ağlaya ağlaya gözlerimiz şişmiş. Neyse birbirimizi öptük. Dedi benim babam ölüm döşeğindedir. Öteki odaya gitti. Bir baktım babası nasıl beni görmezler. Ulan dedi nur yüzlü bir insan gelmiş. Gittim elini öptüm. Birbirimizi öptük. Dayı Allah sana hayırlı bir şifa versin. Dedi oğlum ben ölmeden önce benim bir tane tüfeğim var. Hadi askıdadır. Öldümse ben sana hediye ediyorum. Çifteyle beraber. Tabii canım. Yalan var, hılaf yok.
Evet.
Yalan yok, hılaf var. Arkadaş nasıl böyle dememle dayı amca ahiretine kavuştu. Abbas yolcu. Neyse ağladık mana 3 gün yas tuttuk. Dördüncü gün oldu, kalktılar bana bastık verdiler, kavurma verdiler, gıda verdiler. Ben de torbanın içine attım. Attım bir ormanın içine girdim. Bir baktım büyük bir domuz boz ayının ardına veriyor. Ya arkadaş, gere boz ayı onun ardına vermesi gerekiyor. Domuz bunun ardına veriyor.
Ya o dişlidir ya abi. O dişleri uzundur onun. Bozayı korkuyor herhalde ondan.
Nasıl domuz kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Ulan dedim anasını satayım. Ayı nasıl benim yanımda fırlayacak sırasında çıktı ağacın üzerine. Ben de kalktım çiftemi doldurdum.
Ha.
Kalktım ateş ettim. Domuzu orada öldürdüm. Ulan bir baktım ayı nasıl böyle ağaçta iner inmez bir baktım iki ayağını böyle kaldırmaya başladı.
Dile geldi.
Tabii ben de yasta ne